Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Survival'a başlamaya karar verdik. Yanımda Zeynep var. Hadi başlayalım.
Hemen bence ağaç kesmeye başlayalım. Ben hayvan bulayım.
Tamam, çünkü birbirimizi kaybetmek istemeyiz.
Evet. Seri çekiyoruz arkadaşlar. Mehmetcan ölmese serimiz bitiyor.
Evet arkadaşlar, serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hayvan bulamıyorum.
Ne? Bulamıyorsun hayvan, o zaman biraz ikimiz de ağaç kesmeye başlayalım.
Tamam, ben hemen buldum. Tamam, tavuk buldum. Ben bunu bulayım.
Okey.
Domuz. Evet, güzel güzel.
Tamam. Evet arkadaşlar, aslında oyuna hilemle girecektim. Hilemden hiçbir şey almayacaktım. Sadece şey yapardım ama yapmamaya karar verdim.
Evet, ne olsa yani Survivor bu. Evet. Mehmetcan'ın ismini görebiliyorum şu anda. Çok uzakta görünüyor.
Şu anda ben de ağaç kesiyorum.
Arkadaşlar köy bulursak çok iyi olacak ya.
Okey ki. Aynen ya, bizim için iyi olur ki.
Yani kırmızı meyler çok hoş yani. Ne böyle güzel arkadaşlar.
Ya biraz ben aralarında siyah ağacı bırakıp ve beyaz ağaçla kesiyorum.
Aynen aynen. Aynen. Ben kırmızı kazıyorum. İşaretlerini bir köy kaybettim ama bulurum.
Evet.
Çok uzakta değilsin sen.
Birlikte o zaman birbirimize çok uzaklaşmamalıyız arkadaşlar. Serimiz arkadaşlar, eğer bu Survivor serisi beğenilirse tabii ki şeyler ekleyeceğiz. Araba modudur, uçak modudur, silah modudur, hepsini ekleyeceğim.
Evet. İsmini gördüğünüz
Zeynep'le birlikte çekeceğiz.
Evet. Ya bir abone olun, like atmayı unutmayın. Yani bize zahmet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğenirseniz videonun devamı gelecek.
Bir like'ı görürüz yani. Selamun aleyküm. <laughs> Evet.
Yalnız arkadaşlar bir ayarı unutmuşum. En iyisi buraya geçelim. Benim bu seride sanırım ölmemem lazım.
Kesinlikle.
Oo, benim o zaman oyunda karnım acıktığında, canım azaldığında her şey çok güzel olacak arkadaşlar bu seride. Videoyu beğenirseniz serinin devamı gelecek.
Mehmetcan ne kadar o kadar iyi arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Yani video aralarımız gelmeyebilir. Yani video arası uzun sürebilir. Çünkü bazen birlikte olamıyoruz. O yüzden kötü oluyor.
Aynen arkadaşlar.
Yaz tatillerine çekeceğiz. Mehmetcan arkadaşları
Belki isterseniz yorumlarda yazın. Zeynep paket de çekebiliriz.
Yani istek video
Aynen. Videomu beğenirseniz arkadaşlar.
Gerçekten yani biz YouTuber olmayı istiyoruz. Yani YouTuber olma hayalimiz var Mehmetcan'la birlikte.
Aynen arkadaşlar.
3 tane yün buldum Mehmetcan.
Tamam. Videoyu ben çok uzatmak istemiyorum. Şimdilik ama çok daha kısa.
Çünkü sıkılıyorsunuz biliyoruz.
Yani, Zeynep ben tahtaları yaptım, istiyorsan gel bir yere yapalım evimizi şimdilik.
Mehmetcan bence şu ara iyi değil mi ya? Deniz kenarına.
Zeynep sen gel. Buraya ben bir tane küçük bir ev yapıyorum.
Şimdilik arkadaşlar tabii ki büyüteceğiz. Çok güzel evler yapacağız. İç tasarım yapacağız.
Arkadaşlar Zeynep'e bırakacağım.
O kadar iyi değil ki. Bakalım artık yürüyecek şeyler yapmaya çalışacağız.
Aynen. Olursa. Zeynep şuradaki tahtayı kırar mısın?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Zeynep bu arada benim kuzenim. Şöyle yapalım. Zeynep artık iyice tahta bana pek fazla lazım olmuyor. 46
Aç mısın peki?
Evet.
Evet gerçekten şeyler hızlı çekiyor.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın gerçekten. Videoyu beğenirseniz biz de bunu düşünüyoruz ki seri devam isterseniz devamını çekmeliyiz.
Evi yapalım. Evi bitirdiğimizde videoyu bitirmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, bu ev bitirip evin döşemesine tahtamız kalırsa Zeynep'e biraz bırakalım. Zeynep evin işini yapsın. Serilerde arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde videoyu beğenirseniz bir tane daha yapacağız. Villa yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız.
Evet, bunu kararlaştırdık. Hatta havuz falan yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu da küçük bir ev. Evet
Hatta
Evet arkadaşlar, evin üstünü kapatmakla uğraşmayayım. Yok arkadaşlar, uğraşmayacağım. Zeynep istiyorsan hadi gel. Tahtaları vereyim, evin döşemesini yap, ondan sonra videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz yarın da video gelebilir.
Evet. Şimdi bakalım.
Al Zeynep. Bu arada arkadaşlar bu da bizim hırsızlık bölümünden çektiğimiz benim tipim.
Lütfen videolarımıza bakın.
Aynen arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız sonraki videolar da gelecektir. Çok hızlı bir şekilde gelecektir hem de. Hadi Zeynep, evin iç döşemesini yap. Video çok uzamaya başlıyor. 7 dakika oldu. Evet arkadaşlar, bu.
Buraya yatak mı koyarız ya? Bak şuralara iki tane chest, şu ortaya yatak.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, istediğini yapabilirsin. Diğer bölümlerde arkadaşlar evimize cam yaparız. Evimizin altına kazıp madenleri arayabilir. Her ne isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın ve bunları birlikte yaparız. Sorun olmaz arkadaşlar.
Ay ben yünleri kullandım. Ama biz yaparız yine çünkü tablo yaptım.
Olsun.
Of be. Ne yaptım ben?
O çok büyük oldu.
Evet gerçekten.
Bu olmaz. Bunu ben halledeyim arkadaşlar. Pardon. Buraya koyalım. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu tabloyu da beğenemiyorum ya.
Tamam.
Ha tamam. Şöyle.
Kapımız hemen kapı yapalım.
Kapıyı da yap Zeynep, ondan sonra videoyu bitirelim.
Ay. Kapı yanlış yere koyuldu arkadaşlar.
Birlikte hemen kıralım. Ve Zeynep kapıları da koy. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Zeynep'e de benim videomda olduğu için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Ve bundan sonra bu video bir 5-10 like gelirse serinin devamı da gelecektir. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar, hoşça kalın.